Hatırlatmayın bana dokuzu beş geçeyi.
Hele puslu geçen o geceyi.
Söyletmeyin Kasım adlı iki heceyi.
Bu benim en büyük yasım.
Bu atamın öldüğü tarih. on Kasım.
Yine bir on Kasım.
Yine hüzünlü bir Kasım sabahı. Bugün kahraman ulusumuzun
Büyük önderi,
Cumhuriyetimizin kurucusu
Mustafa Kemal Atatürk'ü
sonsuzluğa uğurlayışımızın seksen üçüncü yıl dönümü.
Onun bin dokuz yüz otuz sekizde
Bir on Kasım sabahı.
Sona eren fani hayatı.
Şimdi yüreklerimizde,
beyinlerimizde
Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor.
Özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı
ve egemenliğimizi sağlayan
memleketin her köşesinde
yeni Türkiye, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan
aydın ve savaşçı,
Cumhuriyetimizin kurucusu,
İlk Cumhurbaşkanımız.
Beni görmek demek,
mutlaka yüzümü
görmek demek değildir.
Benim fikirlerimi, benim duygularımı
anlıyorsanız
ve hissediyorsanız
bu kafidir
diyen büyük önderimizi
Mustafa Kemal Atatürk'ü
Edirne Giyim Sanayi
ve Birlik Konfeksiyon
ailesi olarak
sonsuza dek büyük bir gurur,
sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Minnettarlığımızı sunuyoruz.
Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün
açtığı yolda,
gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğimize ant içiyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Karalar bağladığımız gün.
En büyük yasımız. Evet, atam sensiz geçen seksen üç yılımız.
Her on Kasım'ımız kara yasımız olsa da.
Aslında sen bizim dünümüz, bugünümüz, yarınımızsın.
Beyaz sayfamızdaki en renkli ölümsüz varlığımızsın.
Fikirleri, bilgin ve ilminle umut ışığımızsın.
Ölmedin, ölemezsin. Sonsuza dek kalbimizde yaşayacaksın.